Evet.
Geldim. Gel.
Ah.
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Siz buraya mı oturuyorsunuz efendim?
Evet.
Beni buraya oturtuyormuş.
Tamam efendim. Öyle şey dekor yaptık size de biraz ışıklandırdılar evimi siz yokken.
Bunlar ne?
Bunlar tüylerim.
Aa, saça taktın.
<laughs> Boncukla takılı, evet. Bir arkadaşımındı.
Ha. Ay siz Çiçek Dilligil'le ikiniz hakikaten gizli kokoşlarsınız bak.
O şimdi oyuna başlayacak. Ama bak hayır bak bak ben o kadar değil.
Gizli kokoşsunuz. Ona da böyle kirpikler falan.
Bak o kadar. Onda var. Onun kirpikleri falan da var.
Var var.
Bak ben henüz daha kirpik olayına girmedim.
Girmedin mi?
Girmedim. Yok.
Ben de şey e, takmalı, yapıştırmalı.
Tamam ben onu ben arada ben de yapıyorum onu.
Ha, bunsuz.
Aha.
Olmuyor mu? <laughs> Olmuyor.
O, o, oyunum gelmiyor. <laughs> Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Provalarımız var.
Hiç mi değişmez bir insan?
Bugün hadi.
Biz okul arkadaşız bu arada.
Evet.
Ee, benim iki üç sınıf üstümde miydin? Mezun mu olmuştun biz girdiğimizde?
Ay artık yok, mezun olmamıştım.
Ben de olmamış. Son sınıftaydın galiba.
Okuldaydım. Okuldaydım yani. Seni çok iyi hatırlıyorum.
Sen erken girdiğin için
doksan dört girişliyim ben.
e biz de doksan altı. Demek ki iki sınıf, sınıf üstümüz.
Sen e tamam iki sınıf. İki sınıf.
Hiç mi değişmez bir insan maşallah?
Hadi canım artık yok, değiştik.
Artık kırkına geldi, kırkına.
Kızım gelin, kızım kırkıma gel, tam kırkıma geldi bu.
Ne ya deme öyle. Ne kırkı, biz
Evet,
E geldi.
çocuğuz hala.
evet, evet.
Yok söyleyebiliyoruz.
Aa, Füsun ablacığım sen kırksın. Biz daha yirmi üç.
Yok. Ben artık söyleyeyim yetmiş bir oldum. Neyse.
Sana bir aşk lazım bence.
Ay, Allah yarabbim.
Seni motive eder. Bak, bizi motive eder.
Onu yaklaşık yirmi senedir söylüyoruz ama.
Ay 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 aman aman.
yirmi yirmi senedir söylüyoruz ama emin ol yani.
Ama bir şey söyleyeyim. Bizim içimizde o çocuk var ya, ben hep onu söylüyorum. O çocukla beraber aşk bizi motive eden şey.
Hmm.
Tabii ki.
Biz oyuncu kadınları.
Hanımefendiye söylüyoruz ama o kitaplarına aşık, torununa aşık, kedilerine aşık.
Ben. Yani.
Herhalde görüntü alamayacaksınız. Korkuyorlar kameralardan çünkü ama.
Ya.
Yok yok Kavin'den değil, kedilerden.
Yakalarız.
Ha.
Kavin, Kavin Hanım'ı gizli çekin.
Kavin'le biz tanıştık.
Ya yazlıkta,
Biliyorum.
Haydar Dümen yazdığında
yazlıkta.
Evet, evet.
<laughs>
geldi Füsun ablamla da öpüştük orada.
Evet.
Tanıştık.
Evrim Akın burada dedi bana.
<laughs> yirmi yıl.
Kavin öyle isim bilmek falan yani öyle bir çocuk değil ve çok utangaç. Yanına mı gittiniz dedim. Evet yanına gittik dedi.
Resim de çektirdi.
Söyledim mi kızım kim olduğunu <laughs> bari dedim yani.
Söyledi söyledi. Füsun Hanım'ın torununu.
Söyledim dedi. Hiç yapmaz.
Demek ki Evrim ablasına kanı ısınmış çocuğun.
Utangaç bir çocuk
Yok.
Çok
ama res,
Hiç konuşmaya bir
hanımefendi.
ressam, ressam.
çok hanımefendi.
Çok hanımefendi. Çok güzel yetişmiş bir kere maşallah.
Şu an sana nasıl davranacağını böyle ölesiye merak et.
Benim yanımda böyle olacak. Çünkü orada da öyle olmuştu.
Evet öyle olacak. Öyle miydi?
Böyle bakışları falan. Ya sen Füsun abla, senin çok vefalı bir çocuk değil mi ya? Hiç bırakmadı seni.
Hem de çok, hem de çok, evet.
O konuda çok tebrik ediyorum onu vallahi.
Canım.
Yani sonuçta evlendi, bilmem ne oldu, iş güç, hani popüler dönemler, şunlar bunlar,
Evet.
Bırakılacak annem yok.
sanatçı.
E işte her şeyimi onlara verdim.
Yok. Vallahi tüylerim diken diken oluyor.
Ne yapayım abi?
Her şeyim onların oldu. Tabii diyor bana bakacaklar diyor.
Yok yok ya.
Yerim seni.
Ama zevkli, zevkli bir şey ya.
Bir o değil ki, o değil, o değil.
Büyük aile.
Sevinç öğrenciyken de hep seninleydi.
Zevkli bir şey.
Yani arkadaşlarından ziyade.
E, baba ölünce tabii on üç yaşında babayı kaybettim.
Bizde roller karışıktır biliyorsun yani.
Biliyorum. Sen babamın kaybında yanımdaydın.
Babalar.
Benle bir konuşma yapmıştın. Hiç unutmam okul zamanı.
Aynen. Gerçekten mi hatırlamıyorum bak biliyor musun?
Çok motive etmiştin beni.
Hmm.
Üst katta, o tai chi yaptığımız derslikte.
Hmm, Erol Hoca'nın.
Ha.
Erol Hoca'nın sınıfında.
O be, tabii ben o, o his bana her defasında evet.
Sen çünkü benden önce deneyimlediğin için beni bu anlamda bir güzel bir konuşma yapmıştı. Yarım saat, kırk dakika yakın, yani uzun bir süre.
Ya ben de böyle bazen o tekrar ediyor. Böyle sevdiğim insanlar aynı şeyi o an yaşadıklarında o süre şimdi yirmi altı yıl oldu mesela babamı biz kaybedeli.
Dün gibi ama değil mi?
Bugün konuşurken dün gibi değil, şu an seninle konuşurken dün gibi oluyor. Yani böyle bir e, benzerlik kurduğum zaman konuştuğum insanla hakikaten dün sabah e, sanki cenazesini kaldırmışız gibi oluyor. O mum sönmüyor yani.
Bende evlat acısı da var. İki tane oğlumu kaybettim. Biri karnımda, diğeri iki gün yaşayıp öldü.
Yapma ya.
İşte bu şeker nedeniyle.
Abilerim.
Onun için çocuk ölümlerine yaklaşımım her zaman çok abartılı oluyor.
Ay kıyamam ya.
Ya.
Ay.
Öyle.
İşte böyle.
Ama sonra torunu oldu.
Evet, torunum var şimdi. Ben
Ona en büyük
Ya değil mi?
erkek olsun istedim.
ödülü verdik.
Benimkiler erkekti çünkü, yok olanlar.
Hı hı. Belki ikinciyi.
Ay!
Yap, yaptırtmaz da benim hiç niyetim yok da. Bu bana doğurtmaz ikinciyi.
İstemem.
Öyle
Hayır.
Ya.
söyleyeyim sana yani.
Şöyle.
Çünkü ihale ona kalacak diye mi?
Yok, o bakamıyor artık.
Hayır, hayır. Artık
O
Bakalım.
bakalım, yardımcı var.
sadece şey krema kısmıyla
Fakat
Hmm.
zorlanıyor.
Sevme, okşama.
Zorlanıyor.
şey, çocuk şimdi baba evlendiği ve bir de kardeşi olduğu için
Babamızla ayrıyız biz. Babayla ayrıldık biz Dalin'le.
Hmm.
O da şimdi yeni bir evlilik yaptı. Kavi'nin bir kardeşi oldu.
Aa.
Hani iyice kafalarda karışır artık. Zaten benim hakikaten niyetim yok ama hani kafalar büyük karışır artık. Kendisi kızımın erkek olması için yani neler yaptığını e, televizyona
çok dua ettim.
<laughs> Yerim ben onu.
anlatmam ama sana anlatırım yani. Yap, yani yapacağını tahmin etmediğin şeyler yaptı.
Hiç ilgisi olmayan.
Erkek ol.
Ha, anladım.
Hiç şu an anladın zaten.
Anladım.
Ve ilk öğrendiğinde şöyle öğrendik biz. Hani ne alaka bu programda, öylesi güzel bir anıdır. Çok mide bulantılı bir hamilelik geçirdim.
<laughs> Zor bir hamile.
İlk üç ayımı yani. Zor derken ki hiçbir şey kötü hatırlamıyorum. Doğumuma kendim arabayla gittim, koltuğumu ayarlayıp falan ama hani o ilk üç ayım biraz böyle meşakkatli bir üç aydı. Çünkü üyü, üyü hiçbir şey yiyemiyorum falan öyle bir şey. Bir gün öyle gene bir fenalaştım. Hiç hareket etmedi. Bir tane şeker atınca hareket ediyordu çünkü. Etmeyince hep böyle kafan o zamanlarda şeye de çalışıyor. Bir şey mi oldu? Ben bir bebek kaybettim çünkü Kavin'den önce.
Aa.
Bebek değil de bir anembriyonik gebelik yaşadım. Bir şeyim vardı yani. Böyle bir kanca vardı kafamda.
Kafanda. Hmm.
Buna da bir şey olur mu hissi böyle hep alttan ilerliyordu. Cinsiyetini bilmiyoruz. Doktorum tatilde. Doktorumun şey ortağına gittik. Çünkü hareket etmiyor. Bir şey oldu dedim ben. Yok Sevinç Hanım dedi, bu dedi besinsizlikten çok şey kaybetmiş dedi. Hani büyüyememiş, gelişememiş ama dedi hiçbir sıkıntısı yok. Kızımız gayet iyi dedi.
Kızımız.
Ben yıkıldım, yıkıldım.
Biz, annem yanımda. Böyle yaptı annem. Pardon dedi, kız mı dedi. Doktor da anladı ki benim esas doktorum yani bana bakan, benimle ilgilenen söylemedi.
<laughs> Saklıyor olabilir dedi.
O öyle şeylerde hani, hani böyle kural olarak ya da işte neyse doğrusu o olduğu için kendi doktorun söylüyor. Aa, çok emin olamadım Füsun Hanım. E, bakalım e, çok emin değilim falan dedi ama bu eve bir döndü Evrim. Yani zannedersin ki ne yaşıyor bilmiyoruz. Böyle bir yerde oturuyor böyle.
Karalar bağladı.
Anneciğim ne oldu? Yok bir şey. Kız olma ihtimali varmış falan. Böyle bir erkek istiyor.
Bu kadar da kültürlü bir kadının.
Ama çok iyi anlıyorum. Hayır şeyden yani kayıptan.
Kayıptan o, kayıptan.
Sonra Kavin doğdu. Kız çocuğu, kız torunu doğdu Füsun Hanımefendi'nin. Bizim yazlıkta gece kondu dedi işte Haydar abiye geldi, Haydar abiye geldi yazlıkta. İşte annem öyle balkondan bakıyor Kavin de e, e, e de o halde. Oğlan çocukları oyun oynuyorlar. Bildiğin oğlan çocuğu oyun oynama hali o.
Aman Allah.
Birbirlerine bağırıyorlar filan.
Böyle onları bir suratla seyretti, bir ekşi suratla. Ne oldu dedim. Ay dedi, iyi ki dedi oğlan ol. Kızım bu ne dedi bu oğlan çocukların. Ha dedim, gördün mü? <laughs> Ki Kavin de hakikaten böyle kız kız çıktı. Tam bir lady yani o.
Ay yerim ya. Çok hanımefendi maşallah.
Çok hanımefendi, evet.
Güzel yetiştirmişsiniz.
Ailemizde kime benzediğini arıyoruz. <laughs> Öyle biri olmadığı için arıyoruz yani. O hanımefendinin kimin çocuğu olduğunu.
O genler de vardır.
Herhalde.
Annem biraz asil takılırdı.
Ee, anneannem benim e, kraliçeydi galiba orada.
Değil mi? Oradandır.
O böyle bayağı kraliçeydi Şahinzadelerin.
Oradandır.
Ben Kavin koydum adını. Yengesi koydu hatta Dali'nin. Ben böyle tekerlek gibi hamileyim. Yavrum ne koyacaksın adını dedi. Dedim ki işte ben bir, bir sürü ihtimal söylüyorum. Hiç kimseden geçiremiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum artık dedim, bıraktım. Doğuracağım, gideceğim nüfus müdürlüğünde artık bir isim atacağım oraya dedim. Böyle bana baktı. Sen doğursan doğursan Kavin doğurursun dedi. O tabii çok daha güzel söyledi.
Duble.
Ne demek o dedim ben? Ee, Kavi'den geliyor. Fars aslında köken. Kallavi, Kavi oradan geliyor. Güçlü sağlam evlat. Aslında unisex yani erkeklere de konuyormuş. Veya şey deniyormuş mesela.
Güzel isimmiş.
Sen tarlada işte işliyorsun. Seni uzaktan işte bir aile beğenmiş diyelim, oğluna bir şey görüyor. Evrim çok kavin kız diyorlar mesela. Böyle bir e, anlamı var.
Çok güzelmiş.
Ben hemen dedim ki Nimet yenge çok teşekkür ediyorum, size borçluyum. Döndüm eve, Dalin'e söyledim. Yok dedi. Zeynep istiyorum ben dedi. Zeynep, Kavin, Zeynep, Kavin itişiyoruz biz. <laughs> Ben doğurdum. Kavin'i bıraktım eve. Hop nüfus müdürlüğüne. Kavin Midyat diye. <laughs> Ama Zeynep'i de koydum.
Ama Zeynep'i de var.
İyi. İki tarafında
Zeynep'i de var.
Zeynep, Kavin Midyat, evet.
gönlü oldu. Ama daha çok kavin kullanılıyor.
Ben çok seviyorum Kavin'i ama ben tabii tabii W yazdıramadık.
Anlamı çok güzel. Söyle, e, sesletimi de güzel. Kavin.
B yazdırabildik.
Ha, kavin.
Biz de Kavin olarak yazıldı.
Kavin.
İşte böyle bir sürü insan aman işte aşk mektupları aldığında dediler, böyle istemeyen insanlar o ismi.
Kavun diyecekler falan.
Kavun kokulu sevgilim yazacaklar. Ne güzel dedim, inşallah hayır öyle yazsınlar.
Ya.
Kavun kokulu sevgilim kavine yaz, yani yazılsın benim kızıma, harika bir şey bu.
Ne güzel, kavun kokusu da güzel.
Ya sana da hiçbir şey <laughs> söylenemiyor falan, böyle bir beni o konuda da yani itişmeler yaşadık ama ben çok ciddi direnç gösterdim yani. Çünkü duyduğum andan itibaren öyle bir şeydi.
Yok yok, çok güzel isim. Bana hiç öyle bir şey çağrıştırmadı kavun diye.